Hepimiz ellerimizi gün içerisinde defalarca yıkıyoruz. Yemekten önce ve yedikten sonra, tuvalete girmeden önce ve tuvaletten çıktıktan sonra, dışarıdan eve gelince, diş, ağız, yüz, göz temizliğinden önce, öksürdükten ve hapşırdıktan sonra, kirli olabilecek nesnelere dokunduktan sonra mutlaka ellerimizi yıkıyoruz. Peki acaba ellerimizi doğru yöntemle yıkayabiliyor muyuz? Hadi o zaman doğru yöntemle el yıkamanın nasıl olabileceğini eğlenceli bir deney yaparak öğrenelim. Öncelikle ellerimizi ıslatıyoruz. Mikroplardan kurtulmak için ellerimizin her noktasının sabunlanması gerekiyor. Ellerimizin her noktasının sabunlandığını görebilmek için sabun yerine boya kullanıyoruz. Bu deney de el yıkamak kadar eğlenceli. Şimdi avucumuza biraz boya alıyoruz. Ellerimizin içlerini ovalıyoruz. Bakın, sadece avuç içlerimiz boyandı, yani sabunlandı. Bu hareketle de ellerimizin sırt kısmını ve parmak aralarını sabunluyoruz. Parmak uçlarını iyice sabunlamak için ellerimizi birbirine kenetliyoruz ve ovalıyoruz. O kadar temizledik ama baş parmaklarımıza dokunmamışız bile. Baş parmaklarımızı da iyice ovalıyoruz. Tırnaklarımızın arasında çok fazla mikrop birikebilir. Biz de tırnaklarımızı avuç içlerine sürterek iyice temizliyoruz. Son olarak bileklerimizi de ovalıyoruz. İşte ellerimizin her yerini sabunladık. Artık ellerimizi duruluyoruz. Havlu ya da kağıt havluyla kuruluyoruz. Siz de evinizde parmak boyalarıyla bu deneyi yapıp doğru yöntemle el yıkamayı öğrenebilirsiniz.